Selamlar dostlar, nasılsınız? Bugün birlikte Stardew Valley oynuyoruz. Oyun hakkında kısa bir bilgi vermem gerekirse Stardew Valley tarım simülasyonu ve rol yapma oyunudur. Ana karakterimiz ile çiftlikte büyütmek için tarım, madencilik, balık tutma gibi yapabileceğimiz sosyal aktiviteleri içerir. Ayrıca oyunda arkadaşlık, evlenme ve katılabileceğimiz etkinlikler gibi bir sürü etkileşim mevcuttur. Kısaca Minecraft'ın piksel hali gibi düşünebilirsiniz. Pekala, hazırsanız lafı daha fazla uzatmadan Stardew Valley dünyasına giriş yapalım. Hmm, burada bizden karakter oluşturmamızı istiyor. Hmm, acaba nasıl bir karakter oluştursam? Evet arkadaşlar, karakterimi oluşturdum. Karakterin adını fazla sorgulamayın, rastgele bir şey yaptım. Neyse, başlayalım bakalım. Oyun hemen başladı. Bakalım neler yapabiliyoruz. Hayır, şimdi uyumayacağım. Pekala, etrafımızı bir inceleyelim bakalım. Hmm, bir tane şöminemiz var. Hmm, şimdilik bu kutuyu açamıyoruz. Aa, E tuşu ile envanteri açabiliyormuşuz. Güzel. Bakalım hava durumu ne diyor? Pekala, artık dışarıya çıkabiliriz. Bu ne ya? Her tarafı ot ile dolu. Güzel, balta ile ot ve odunu kesebiliyoruz. Orak ile de otları çok hızlı biç- biçebiliyoruz. Kazma ile de taşlar kırabiliyoruz mantıken. Kontrollere alışmam biraz zamanımı alacak gibi. Ben genelde aksiyon dolu oyunlar oynadığım için bu oyunların kontrolüne pek aşina değilim. Anlaşılan bu kütüğü kesmemiz için daha güçlü bir balta yapmalıyız. Burası ne ki acaba? Bakalım bu mağarada neler varmış.
Hiçbir şey yokmuş. Aa, bizim günlüğümüz de varmış. Anlaşılan buralarda başkaları da yaşıyor. Pekala, gidip başka insanlar ile tanışalım. Aha, ağaca sincap kaçtı. Tüh be, ağacı kırdık ama sincap düşmedi. Hmm, bu dayı da kim acaba? Acaba bu dayı niye mağara adamı gibi giyinmiş ya? Bunlar ile etkileşime geçemiyoruz maalesef. Orada taşları kazan bir amca var. Acaba yanına gidebilir miyiz? Aha, yeni birini daha bulduk. Tüh be, taşlar ile etkileşime geçemiyoruz. Yolda bulduğumuz pırasayı yiyince enerjimiz yenilendi. Çok iyi be. Bilim adamı ha? Söyleyecek başka bir şeyleri yok herhalde. Bu eleman kim? Sert birine benziyor. Dediğim gibi bazı şeyleri yapmak için arkadaşlık kasmak gerekiyor.
Pekala, burada başka işimiz kalmadı. Eve dönüp uyusak iyi olur. Saat geç oldu. Hayır hayır, burada uyuma sakın. Ah ah be. Umarım köpek falan yemez bizi. Ha? Birisi bizi evimize taşımış. Ama kim? Ah be, sağ tık yapsayım, yapsaydım açarmışım ya. Tüh. Pekala, buraya daha sonra giderim. Anlaşılan ekin ekmemiz gerekecek. Tarlamızı sürdüğümüze göre şimdi tohumları ekebiliriz. Bir de sularsak yeterli olacaktır. Çok fazla enerji harcadık. Biraz uyusak iyi olur. Bizim topladığımız materyaller için ekstra para verdi oyun be. Çok iyi. Yağmur yağmaya başlamış. Tarlamızı biraz daha büyütürsek çok iyi olacak. Son tohumlarım, tohumlarımızı da şöyle ekelim.
Hmm, M tuşuyla haritaya erişebiliyoruz. Pekala, etrafı yavaştan araştırmaya başlayalım. Bakalım neler yapabiliyoruz. Anlaşılan hayvan malzemelerini buradan alıyoruz. Ve hayvanları da. Hmm, kilitli. Hmm, bunlar kim acaba? Pekala, buradan da çıkabiliriz. Başka işimiz kalmadı. Etrafta boş boş dolanıyormuşum gibi hissediyorum ya.
Bakalım buradan ne satın alabiliriz? Dostlar bu arada adamın yüzü size de bir yerden tanıdık geldi mi?
Otobüs durağı bulduk. Ama kullanım dışı ne yazık ki. Biraz da olsa enerjimiz yenilensin. Hastanesi de varmış buranın. Güzel ilaçları var ama ne yazık ki paramız yetmiyor. Buraya çarşamba gününün dışında gelmemiz gerekiyor anlaşılan. Şu abla ile de bir konuşalım bakalım. Hmm, anladım abla. Pekala arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter bence. Uzun bir video oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atar, abone olur ve güzel bir yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki video, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.